Eğer ayın nereye gidersen git seni takip ettiğini düşündüysen bir parmağını indir. Çocukken inandığımız şeyler. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen gayet normal birisin. Ama eminim son soruda çok az kişi parmak indirecek. Eğer bebeklerin leyleklerle geldiğine inandıysan bir parmağını indir. Eğer gölgenin seni takip ettiğini fark edip korktuysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer siyah beyaz filmleri görünce geçmişi siyah beyaz sandıysan bir parmağını indir. Eğer hayvanların kendi aralarında konuştuğunu sandıysan bir parmağını indir. Eğer dişini yastık altına saklayınca paraya dönüşeceğine inandıysan bir parmağını indir. Eğer yağmur yağınca tüm dünyaya yağdığını zannettiysen bir parmağını indir. Eğer bulutların bacalardan çıkan dumanlar olduğunu sandıysan bir parmağını indir. Paylaş. Daha fazla da çıkan ilk kişiyi çöpten bulunduğuna inandıysa bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini ve inandığın en saçma şeyi yorumlara yaz.